Merhaba arkadaşlar, 2023 YKS tarihine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son nerede kalmıştık? Osman Bey döneminde kalmıştık. Anadolu'nun durumundan bahsettik. İkinci Beylikler döneminden bahsettik. Şimdi geldik Osman Bey dönemine. Artık yavaş yavaş Osmanlı Devleti oluşmaya başlıyor Osman Bey ile birlikte. Siz ne yapacaksınız diğer videoya ulaşmak için? Şuradan yukarıdan oradan gidebilirsiniz. Bakın ilk önce onu izleyin, daha sonra buraya gelin arkadaşlar. Anlaştığımızı düşünüyorum ve dersimize başlıyorum. Şimdi Osman Bey dönemine baktığımızda ilk olarak Karacahisar'ı, arkasından Bilecik, Yarhisar, İnegöl, Köprühisar ve Yenişehir'i almıştır. Direkt savaş başlıyor Osmanlı döneminde, yani fetihler başlıyor artık Osman Bey döneminde. İlk olarak nereye alıyormuş? Karacahisar'ı, daha sonra Bilecik, Yarhisar, İnegöl, Köprühisar ve Yenişehir'i alıyor. Osmanlı ilerleyişini durdurmak isteyen Bizans ile Koyunhisar Savaşı'nı yapmıştır. Koyunhisar Savaşı Osmanlı ile Bizans arasındaki ilk savaştır. Arkadaşlar buraya yıldız attım ve buraya da yıldız attım. Daha sonrasında ne oluyor? Bilecik alınıyor ve merkez yapıyor. Niye Bilecik merkez yapılıyor? Çünkü buradaki demir madeni işleyecek ocaklar var ve ordunun silah ihtiyacını karşılamaları gerekiyor. Bu yüzden merkez yapmışlar. Demir madeni işleyerek ordunun silah ihtiyacını da karşılamışlar. Sadece şurayı bilmemiz gerek var. Bilecik alındı ve merkez yapıldı, yeterli. İlk para Osman Bey döneminde basılmıştır. Yine Osman Bey döneminde basılan bakır paradır arkadaşlar. Gümüş de Orhan Bey döneminde basılacak paradır. Şimdi bunun dışında Osmanlı Beyliği bu dönemde artık devlet haline gelmiş olur. Yani beylikten çıkıyor, artık devlet haline geliyor. Osmanlı Devleti oluyor, tamam mı? Bunun dışında ilk defa kadı ataması yapılıyor bu dönemde. Osman Bey Şeyh Edebali'nin kızını almış, din adamları ve halkın Osmanlı'ya olan desteği de artmıştır. Şeyh Edebali'nin kızının almasıyla birlikte böyle bir soru gelmez arkadaşlar. İlk defa kadı ataması ile ilgili de bir şey sormazlar. Bakalım Osmanlı'ya neler destek vermiş? Kimler destek vermiş? Gaziyan Rum, Abdalan Rum, bunlara dervişler ve ozanlar diyoruz. Bacıyan Rum, Anadolu kadınları, bacıdan aklınızda kalsın. Ahiler, Alperenler, Alperenler asker demektir. Alp Eren. Tamam mı? Askerler işte gözü korkmayan kimselere diyoruz biz bunu. Bunu sadece okuyun arkadaşlar. Bizim için yeterlidir. Ezberlememiz gereken yerler dediğim gibi Karacahisar aldığını, Bilecik, Yarhisar, İnegöl, Köprühisar ve Yenişehir aldığını, Osmanlı'nın ilerleyişini durdurmak isteyen Bizanslılar ile ilk defa Koyunhisar Savaşı'nın yapıldığını, Bilecik'in alıp merkez yapıldığını ve bu dönemde İlk bakır para basıldığını ve beyliğin devlet haline geldiğini bilelim. Bizim için yeterlidir. Tamam mı? Anlaştığımızı düşünüyorum ve geliyorum Orhan Bey dönemine. Şimdi Orhan Bey döneminde ilk sultan unvanını kullanmıştır Orhan Bey. Orhan Bey döneminde biraz daha biz Bizanslarla savaş yapacağız. Anlaştık mı burada? Burada bir sıkıntımız yoktur, değil mi? Bunun dışında babasının vasiyeti üzerine Bursa'yı alarak başkent yapıyor Orhan Bey. Nasıl oluyor? Ölmeden önce Osman Gazi, Orhan Gazi bir vasiyet ediyor. Bursa'yı al ve başkent yap diyor. Orhan Bey de babasının söylediklerini boş çıkarmıyor. Ne yapıyor? Bursa'yı alıp başkent yapmış 1326 yılında. Bunun dışında Orhan Bey İznik'i kuşatıyor. Bizans ile Palekanon, Maltepe ya da Eskişehir Savaşı diyoruz biz buna. Genellikle Palekanon, Palekenon diye çıkar. Palekenon Savaşı yapılıyor. Orhan Bey ne yapıyor? Bu savaş sonucunda İznik ve İzmit'i almıştır. Yani artık Bizans'ın Anadolu'daki tüm toprakları da Osmanlı'ya geçiyor. Anadolu'dan kastımız günümüze köprü vardır ya. Köprüden karşıdan karşıya geçersin Avrupa olur. Anadolu ne taraf kalır? Asya kıtası kalmış olur. Yani Asya'daki bütün toprakları Osmanlı almıştır Orhan Bey döneminde. Anlaştık mı burada da? Hangi savaş sonucu alıyormuş? Palekanon savaşı sonucunda alıyormuş. Şuraya bir yıldız attım. Şuraya bir yıldız attım. Şuraya bir yıldız attım. Siz ne yapacağınızı iyi biliyorsunuz. İznik başkent yapılmamıştır. Bu yanlış bilgi, zaten İznik neresidir? Bursa'dır arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok bu konuda. Bunun dışında da Orhan Bey Karesi Beyliği'ne son veriyor ve artık Osmanlı'nın deniz gücü ortaya çıkmış oluyor, değil mi? Ne yapıyor? Karesioğulları bağlandı Osmanlı'ya ve artık Osmanlı'nın deniz donanması var. Ve Anadolu'daki Türk Birliği kurma çalışmaları da ilk kez bu dönemde başlıyor yine. Karesi donanması Osmanlılara tamamen geçiyor. Bu donanma ise Osmanlılar Rumeli'ye geçmiştir demiştim zaten diğer videomuzda yine. Bunun dışında Orhan Bey Bizans'ın ele geçiremek isteyen Karakuzen'e oğlu Süleyman Paşa komutasındaki ordu göndererek yani yardım ediyor aslında Bizans'a. Bunun karşılığında da Çimpe Kalesi'ni istiyor. Çimpe Kalesi nerededir? Gelibolu'da bulunan Çimpe Kalesi'ni istiyor, tamam mı? Yani savaşsız bir şekilde alınıyor. Bu da Çimpe Kalesi Osmanlı'nın Rumeli'deki ilk toprağı olmuş oluyor. Tamam mı? Orhan Bey dönemi için bunu söyleyebiliriz. Bu sayfada tekrar edelim. İlk Sultan unvanını kullanmıştır. Bursa'yı alarak başkent yapmıştır. Bizanslar ile Palekanon Savaşı yapmıştır. Bu savaş sonucunda İznik ve İzmit Osmanlılara geçmiştir. Bizans'ın Anadolu'da toprağı kalmamıştır bu savaş sonucunda yine. Bunun dışında Orhan Bey Karesioğulları'na son veriyor ve deniz donanmasına kavuşuyor Osmanlı. İlk deniz donanması olmuştur. Deniz donanması ile Rumeli'ye geçişleri daha çok hızlanmıştır Osmanlıların. Bunun dışında da Kantakuzen'in yardımı üzerine ne yapıyor Orhan Bey? Süleyman Paşa komutasındaki orduya yardım için yolluyor ve bunun üzerine Bizans'tan da Gelibolu'da bulunan Çimpe Kalesi'ni istemiştir. Çimpe Kalesi dediğimiz yer neresiydi?
Rumeli'deki ilk topraktı değil mi? Osmanlı'nın ilk toprağı neresidir? Çimpe Kalesi'dir diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Süleyman Paşa yine fetihlerine devam ediyor ve Marmara kıyılarını ele geçirmiş. Bu dönemde Süleyman Paşa Ankara'yı almıştır. Yine bu dönemde bunları bilmemize gerek yoktur arkadaşlar. Bu dönemde yapılanlara baktığımızda önemlidir. Bakın şuraya yıldız attım. Buraya da bir yıldız attım. Bunlar önemlidir. Ne yapacağız? Ezberleyeceğiz. Özellikle AYT tayfa ezberleyecek. Yaya ve Müsellemler adında ilk ordu ve sürekli orduyu kurmuştur Orhan Gazi. Yani ordu kuruyor. İsmini de Yaya ve Müsellemler. Yayalar yürüyerek devam ediyor. Müsellemler ise atlı birliklerdir arkadaşlar. Fethedilen yerleri kadı ve subaşı atamaları yapılmış. İznik'te ilk Osmanlı medresesi açılmış. Bu önemlidir. Osmanlı'daki ilk divan teşkilatı bu dönemde kuruluyor ve ilk vezirlik teşkilatı yine bu dönemde kurulmuştur. İlk vezir kimdir? Alaaddin Paşa'dır. Bunu bilmemize gerek yoktur arkadaşlar. Sadece ilk vezirlik teşkilatının bu dönemde kurulmuş olduğunu bilelim. Bizim için yeterlidir. Anlaştığımızı düşünüyorum burada ve geçiyorum buraya. Geldim 1. Murat dönemine. Biz buna Hüdavendigar diyoruz. Hatta Bursa'da oturanlar bilir ki Bursa'da Hüdavendigar Parkı vardır değil mi? Bursalı arkadaşlarım değil mi? Evet. Geldik şimdi. Orhan Bey'in ölümü üzerine aileyle geçen Ankara'yı da geri almış. Kim almıştı? Süleyman Paşa almıştı. Orhan Bey'in ölümü üzerine ahiler ne yapmış? Ankara'yı ele geçirmişler. Ne yapmış 1. Murat da Ankara'yı geri almış. Bunun dışında Hamitoğulları Beyliği'nden Akşehir'e ve Beyşehir'i satın almış. Parayla satın alıyor. Bundan bahsetmiştik zaten diğer videomuzda da. Germiyan Bey'in kızı ile oğlu Yıldırım Beyazıt'ı evlendirerek Kütahya Tavşanlı'yı da çeyiz olarak almıştır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı toprağını çeyiz olarak aldığını söyleyebilir ya da Kütahya Tavşanlı Osmanlı'ya ne olarak verilmiştir? Çeyiz olarak verilmiştir. Bu kadar basit. Karamanoğulları ile ilk kez sefer yapıyor yine bu dönemde. Bunun dışında Rumeli'deki Rum ve Bulgar kuvvetleriyle Sazlıdere. Bakın Sazlıdere Savaşı'nı yeniyor. Tamam mı? Rum ve Bulgar kuvvetlerini yeniyor. Nereye ele geçiriyor? Edirne'yi ele geçiriyor. Daha sonra ne yapıyor 1. Murat? Edirne'yi başkent yapıyor. Tamam mı? Burada bir sıkıntımız yok değil mi? Anlaştığımızı düşünüyorum burada. Sazlıdere Savaşı ile Edirne başkent yapılıyor. Burası önemlidir. Hatta bunun komple önemli arkadaşlar. Bakın. Şöyle attım yıldızımı buralara. Şuraya da attım ve devam ediyorum. Türklerin Edirne'yi almaları üzerine Sırplar, Bulgarlar, Macarlar, Eflaklar birleşerek Osmanlı'da Sırp sındığı Birinci Çirmen Savaşı'nı yaptılar. Bu savaş Osmanlı Devleti'nin Haçlılar ile yaptığı ilk savaş ve ilk zaferdir. Sırp Sındığı Savaşı Yani 1. Çirmen Savaşı olarak da karşınıza çıkabilir. Neymiş? Haçlılarla yaptığı ilk savaş ve ilk zaferdir. Bunun üzerine ne olmuş? Bulgar Krallığı Osmanlı'ya vergi vermeyi kabul etmek durumunda kalmış. Hemen tekrar ediyoruz yine bu sayfayı hızlıca size. Orhan Bey'in ölümü üzerine Ahiliye'nin eline geçen Ankara'yı almış. Hamitoğullarından Beyşehir ve Akşehir'i satın almış. Germenoğullarından Germen Bey'in kızını Yıldırım Beyazıt ile evlendirerek Kütahya ve Tavşanlı yerlerini çeyiz olarak alıyor. Karamanoğullarına ilk sefer yapıyor. Sazlıdere Savaşı'nda Bulgar ve Rum kuvvetlerini yenerek Edirne'yi alıyor ve başkent yapıyor. Daha sonrasında Sırplar, Bulgarlar, Macarlar ve Eflaklar birleşerek Osmanlı üzerine geliyor. Biz buna Haçlılar diyoruz, tamam mı? Ne yapıyor Osmanlı? Bu savaşı biz Sırp Sındığı Savaşı ya da 1. Çirmen Savaşı diyoruz. Anlaştığımızı düşünüyorum burada da. Daha sonrasında bu savaş sonucunda Haçlıları biz yeniyoruz. Bizim Haçlılarla yaptığımız ilk savaş ve ilk zaferdir. Sırp Sındığı 1. Çirmen Savaşı. Bunun sonucunda ne oluyor? Bulgar Krallığı Osmanlı'ya vergi vermek zorunda kalıyor. Anlaştığımızı düşünüyorum ve diğer sayfamıza geçiş yapıyorum. Bunun dışında yine Osmanlı Balkanlarda ilerlemeye devam etmesi üzerine Balkan devletleri yeniden birleşmiş ve Osmanlı ile 2. Çirmen 2. Meriç Savaşı'nı yapmış. Bu savaşı yine Osmanlı kazanıyor. Osmanlı'nın Ploşenik'e yenildi. Ploşenik muharebesi var. Ploşenik bunu sormazlar arkadaşlar. Bu karşınıza çıkmaz. Ama bu çıkabilir. Şuraya bir yıldız atıyorum. Tamam mı? 2. Çirmen Savaşı. Bu yenilgiden cesaret alan Haçlılar ne yapmış? 1. Kosova Savaşı'nı yapmışlar. Yine büyük bir yenilgiye uğramışlar 1. Kosova Savaşı'nda. Ne oluyor bu savaş sonucunda? 1. Murat şehit ediliyor. Savaş esnasında cepheleri gezerken bir Sırp askeri tarafından şehit edilmiştir. 1. Kosova Savaşı'nın özelliği budur arkadaşlar, tamam mı? 2. Kosova Savaşı'na daha sonradan geleceğiz. Bize sorarlarsa ilk defa padişahın şehit edildiği savaş aşağıdakilerden hangisidir? 1. Kosova Savaşı değil mi? 1. Murat meydanı gezerken ne olmuş? Sırp askeri tarafından şehit edilmiş. Bunun dışında ilk defa top kullanan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Nedir? 1. Kosova Savaşı. Şurayı da çizdim. Bakın. Bunun dışında Hüdavendigar lakabında kullanmış burada 1. Murat. Buraya bir yıldız attım. Siz ne yapacağınızı iyi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Anlaştığımızı düşünüyorum burada da. Hemen bir tekrar edelim burayı. Osmanlılar 2. Çirmen Meriç Savaşı'nı yapmışlar. Bu savaşı da kazanmışlar. Ploşnik'le yenilmişler. Tamam mı Osmanlılar? Bunun dışında bu yenilgi üzerine cesaret alan Haçlılar 1. Kosova Savaşı'nı yapmışlar. Osmanlı Devleti bu savaşı yenmiş. Ama 1. Murat savaş meydanını gezerken bir Sırp askeri tarafından şehit ediliyor. İlk ve son olmak üzere. Tamam mı? İlk defa ve son defa şehit edilen padişah.
Bunun dışında bu savaş ilk top kullanılıyor ve 1. Murat Hüdavendigar lakabını kullanmıştır. Anlaştığımızı düşünüyorum burada ve bu dönemde yapılanlara bakıyoruz. İlk kez Yeniçeri Ocağı kuruluyor. Daha sonra Osmanlı'nın başına bela olacak Yeniçeri Ocağı ama Yeniçeriler çok güçlü askerlerdir arkadaşlar. Bunun dışında tımar sistemi uygulanıyor. Tımar sistemi dediğimiz şey nedir? Köylüye bir toprak verilir. Bu toprağı toplarlar. Yani vergisini toplarlar ve asker yetiştirirler. Biz buna tımar sistemi diyoruz. Buna da bir yıldız attım. Topçu ocağı kuruluyor yine bu dönemde. Rumeli Beylerbeyi kuruldu. Ve yönetime Lala Şahin Paşa getirildi. Rumeli Beylerbeyi'nin kurulduğunu bilelim. Osmanlı ilk kez top kullandığını bilelim. Osmanlı Devleti tam teşkilatlı hale gelmiştir. Vezir-i Azamlık, kazaskerlik ve defterdarlık kurulmuştur. İlk kez verasi sisteminde değişiklik yapılmıştır. İlk kez Enderun Mektebi de kurulmuştur. Yine 1. Murat zamanında arkadaşlar anlaştığımızı düşünüyorum burada da ve burada kalıyoruz. Diğer videoda Yıldırım Beyazıt dönemini işleyeceğiz birlikte. Tamam mı? Siz ne yapacaksınız? Testlerinizi çözmeye devam edin. Bayağı bir ilerleme kat ettik zaten sizinle birlikte. Anlaştığımızı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum size.